Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar şimdi kafa motorundan dip filtresi yapacağız. Böyle bir boru. Bu da dip filtresinin içindeki sünger arkadaşlar. Bakın süngeri bu şekilde makasla kesiyoruz. Bu şekilde kestik. Gördüğünüz gibi. Bunu bu şekilde takıyoruz. Şu buradan rahat çekebilsin diye pisliği. Çekiyoruz. Burası yüzü şimdi. Gördüğünüz gibi. Kapağını arkadaşlar böyle bir şeyden deliyoruz kapağını. Böyle deldik. Ama tam buraya göre olması lazım kapağı. Tam buraya göre olacak. Biraz bastıralım ki kaçırmasın diye. Şöyle. Sonra bir tane sünger böyle arkasını kesiyoruz. Süngeri de bu şekilde taktık. Maksat buradan pislikler dışarı çıkmasın. Pislikler içinde kalsın diyerekten. Bakın bu boru da ancak buraya kadar geliyor zaten. Bu şuraya kadar geliyor içindeki boru. Buraya kadar geliyor. Fazla yukarıda olmasın çünkü tasdikli sudan atar, yani dışarı atar. İşte sistem bu arkadaşlar. Evet, bunu bu şekilde takacağız akvaryumumuza, deneyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar sistem böyle çalışıyor.
Motor içerisindeki süngeri yarım sünger olduğu için yarım sünger koydum içine ki ön taraftan da daha rahat çekebilsin diye. Ve çektiği pisliği bu filtreden yukarı, hani şişenin içine veriyor. Şişenin içinde de hortumu şey var içinde. Hortum var, görüyorsunuz, boru var küçük. Bu reklam şeyinin üzerine kadar var boru sadece ne ki daha yukarı süngerden yukarıya çıkmasın diye. Pislikleri çekiyor ve gördüğünüz gibi şişenin içinde kalıyor pislikler. Görüyorsunuz. Sonra yukarıdaki süngere çarpıyor. Gerisi geriye, yani suyun içine tekrar gerisi geriye dönmüyor. Ve artı süngerde suyu süzerek dışarı bırakıyor.